Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftası Balık Burcu sizin açılımınızı yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayalım. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakacağım. Oradan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarım yazılı bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Evet, Büyük Arkana kartlarından e, ay kartı sizin kartınız Balık Burcu. Bakalım iş, para konularınızda nasıl bir gelişme olacak. Daha sonra da aşk hayatınıza bir bakalım aynı kart seçtiğimiz kartlarla. Hmm. Evet. Ee, ay kartıyla açtık. Kendi kartınızla açtınız. Ee, alt planda da ay kartı var ve burada da ilk kartınız ay kartı. İlginç, gerçekten ilginç. Bir tanesine daha geldi. Ha, Koç burcuna geldi. Ama aynı merkezine geldi onun da. Ee, tam merkeze geldi. Burada demek ki bilinçaltınızda değişim, dönüşüm zamanındasınız gözüküyor. Ee, burada e, ayrıyeten e, sırlar da olabilir. Belki de bir yanılgı da olabilir. Yani burada her neyse öğrenmek istediğiniz e, konu ve konular neyse iş hayatınızda bilinçaltınızda büyük bir sıçrama yaşayacaksınız. E, bunu söyleyebilirim. Bu sıçrama belki de konfor alanınızın daha çok e, rahatlamasına, daha çok e, verimli olmasına, belki daha kendi başınıza bağımsız hareket etmeye, e, eğitim alacaksanız daha çok bu konu hakkında daha bilgi edineceksiniz. E, buradaki özellikle e, değişim bir dönüşümden de geçebilirsiniz. E, ay kartı yanılgılara biraz dikkat edin. Bunları belki biraz geride bırakacaksınız. E, ay biraz gözükmeyenler gözük hani gece biraz karanlık olduğu için göremeyebilirsiniz. Veya kadınlarla yaşadığınız bazı dedikodular e, kulağınıza gelebilir. E, bu biraz belki canınızı sıkabilir ama fazlasıyla takmayacağınız da gözüküyor. İş hayatınızda baktığımda özellikle parasal konuda e, bazı e, yap- yapacağınız işlerinizle ilgili e, çok büyük bir dönüşümden geçeceğiniz gözüküyor, gözüküyor burada. E, bu dönüşüm belki de sizin e, işinizde çok başarılı olabileceğinizi e, ve e, belki evden iş yapacaksınız. E, burada e, home office çalışacaksınız. Her ne konuda olursa olsun çok büyük bir e, maddi manevi e, bir mutluluk, maddi manevi bir bolluk erişebileceğiniz güneş kartı erişebileceğiniz ve e, büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu e, yanılgılar, belki de göremediğiniz, yanlış e, bildiğiniz şeylerin geride kalacağını, çok büyük bir aydınlanma yaşayacağınız gözüküyor ve bu aydınlanma parasal hayatınızda rahatlamaya, e, mutlu olmaya doğru sizi götürecek. Evet, belki de bu süreçte biraz yalnızsınız, bazı şeyleri kafanıza takıyorsunuz. Gelecekle ilgili endişe ve korkularınız olabilir. Verdiğiniz paraları alamayabilirsiniz. Fazlasıyla sabır gösterdiniz ki burada da bir e, ay kartımız var. Yine alt planda da bir ay kartı. Bazı bazı durumları tam aydınlık net göremeyebilirsiniz. İnsanları e, güven e, güvenmek istediğiniz insanlar e, bu süreçte sizi yanıltabilir. Bu biraz sizi mutsuz hissettirebilir, korkutabilir. E, işte e, verdiklerimi alamayacak mıyım gibi. Güneş buradan doğuyor ve güneş buradan zaten verdi. E, artık e, geçmişe değil, gelecek sizi daha çok ilgilendirsin. Gelecek size çok parlaklığını gösteriyor. Çok sağlamlığını veriyor burada. Sen tek başına bile yetersin diyor. Hiç kimseye e, ihtiyacın yok. Sen kendine burada güven diyor. Evet, e, iş hayatınızda e, gerçekten sizi mutlu edecek, memnun edecek güzel gelişmelerin olacağını gösteriyor. Aşk hayatınıza baktığımda evet, belki de aşk hayatınızda bir dedikodunun olduğunu söylüyor. Bu dedikoduyu da en fazla kadınlardan, kendi kadınsanız kadın kendi cinslerinizden aldığınız gözüküyor. Ve bu durumu fazlasıyla taktığınızda, umursamadığınızda burada görebiliyoruz. Hiç de takmıyorsunuz, umursamıyorsunuz ama e, karşınızdaki insanı e, paylaştıklarını e, bakıyorsunuz. E, işte efendim yakınla merak ediyorsunuz. Paylaştıklarına bakıyorsunuz. Ya siz ya da karşınızdaki kişi eğer ayrıysanız ay kartıyla. Eğer değilseniz de yine de ne yapıyor, ne ediyor diye bir merak içindesiniz gözüküyor. Ama burada baktığımda e, güneş kartıyla belki bir bebek müjdesi alacaksınız. Belki evlenip e, hayatınıza girecek kişiyle e, evlenip yuva kurmak isteği olabilir. Ya da bir çocuk müjdesi. Bu çocuk kız olacağını düşünüyorum.
e, bir çocuk olacağını müjdesini alabilirsiniz. Her şekilde mutlu olacağınız, sizi memnun edecek yine durumların olacağını, artık bu yalnızlık, belki uykusuz geceler, belki işte endişeli durumlar, belki sabrettiğiniz e, konular, dedikodular, artık sizi mutsuz eden durumlar, e, stresli eden, strese bırakan durumlar e, güneş kartıyla arkada bırakacağınız gözüküyor. Evet, e, ay kartı. Çünkü en son kartınız güneş ve merkezinizdeki kart da para dokuzlusu, daha bir sağlamlık, e, daha güvenilir e, durumların hayatınızda gelişeceğini, bu e, kandırmalar, e, olaylar geride kalacağını gösteriyor. Yanılgılar geride kalacağını gösteriyor. E, artık o mutsuz durumların arkada bırakacağınızı ay kartıyla aynı şekilde arkada bırakacaksınız. Bilinçaltınızı oyunlarına gelmeyin. E, gör, her gördüğünüz şeyin doğru olmadığına da dikkatli bir şekilde e, bilincinde olun diyor buradaki durum. Evet, bakalım Rum taşları size ne söyleyecek? Evet arkadaşlar. E, oh. Bakın arkadaşlar. Güzel bir taş geldi. Ama yine de tabii dikkat edelim. Burada bir e, çarpı işareti gibi konulmuş bir karışmaşa olabilir. Bilinçaltınıza özellikle dikkat edin. Bilinçaltınızda kendinizi doldurmuşa getirmeyin veya her duyduğunuz şeye gerçekten ay kartıyla e, inanmamanızı tavsiye ediyor. Boşu boşuna kendinizi üzüp yıpratmayın diyor buradaki kart. Buradaki kart gerçekten gerçek bir aşka yelken açabilirsiniz. Güneş kartıyla. E, ondan sonra ne bileyim hediyeler alabilirsiniz. E, yine burada e, güzel dostluklar kurabilirsiniz. Sağlam dostluklar kurabilirsiniz. Belki iş hayatınızda e, çok e, ilerleyebilirsiniz. E, ondan sonra burada burasıyla da çok güzel örtüştü. Daha böyle e, iş ilişkilerinizde daha sağlamlık e, olabilir diye düşünüyorum. Hayatınızda daha cömertliği, daha paylaşım, birbirinize hediye almak, belki hayatınıza girecek kişiden çok fazla hediyeler alabilirsiniz bu süreçte. E, ondan sonra ne bileyim hayatınıza belki bir denge gelebilir ki bu ay kartı bayağı bir dengenizi bozmuş. E, yine bu e, kılıçların dokuzlusu e, bayağı bir sizi stresli bir durumlar yaşatmış. E, para e, alt yedilisi yine bir e, sıkıntılı, çok endişeli süreçler yaşamışsınız. E, ama e, Asay altılısıyla güzel bir zafer. Zaten güneş kartı her şeye bedel. Buradaki bütün olumsuzlukların gideceğini, daha hayatınıza cömertlik, hediyeler, denge, her şeyden önce güzel bir dengenin geleceğini, iş hayatınızda belki de e, aşk hayatınızda çok romantik e, e, dakikalar yaşayacağınızı, güzel ilişkiler kuracağınızı, romantizm e, üst planda olacak. Belki bir çocuk sahibi e, olacaksınız. Bu bilinçaltı oyunlarından veya da e, karşınızdaki insanların e, sizi kandırmalarına izin vermeyin. Bazılarının üstüne bir çarpı atın ve geride bırakın ki zaten bu geride kalacak e, gösteriyor söyleyebilirim. E, sizin hayatınıza çok çok sizi memnun edecek, e, mutlu edecek güneş kartıyla çok güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız. Hayatınızda hayatınıza girecek insanlar gözüküyor. Bu aşkı gösterir arkadaşlar. Ee, genellikle aşkı. Hayatınıza aşk geliyor. Aşık olacaksınız söylüyor bu kart. Veya da iş hayatınızda ortaklıkları, güzel ilişkiyi, ilişki kurmayı, uyumu, dengeyi yakalayacaksınız da söyleyebilirim. Evet. Hayatınıza güzel bir aşk geliyor balık burçları. Hadi bakalım hayırlısı. Belki de yaz aylarında anne olur, çoluk çocuğa karışacaksınız. Ya da yazın o sıcak aylarında ileriye dönük ciddiyete dökeceksiniz. Artık bilemem. Hayatınıza güzel teklifler de geldiğini söyleyebilirim. E, aşıklar kartı ortaklıkları da söyler. Uyumu güzel, ileriye dönük e, düşünceleri ileriye taşımayı da söyler. Arkadaşlar hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda belki bir teklif alacaksınız veya biriyle bir iş yapacaksınız. Sizi çok çok ileriye taşıyacağını da söyleyebilirim. Yani, yani bu mutsuzluk günler geride kalacak. Bu yanılgılar geride kalacak. Bu bilinçaltınızdaki yanılgılar geride kalacak. Olan olduğu gibi, olmayan olmadığı gibi görmek gibi geride kalacak. Daha harika zamanlara götürecek sizi. Belki bir süre e, sosyal medyadan bir insanla tanışabilirsiniz, yazışabilirsiniz ya da bir eğitim aldığınız bir yerde olabilir gözüküyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.